Okula çağırdım.
Ne yapıyor? Bak geliyor geliyor Lilya.
Ama orada bak buraya geldi.
Evet.
Anne bak orada da var. Anne onun yanına gidelim mi?
Gel bak. Baksana.
Anne. Aa, bak kuyruğu da çok büyük.
Evet.
Ay ben ondan çok korkarım gör.
Ama çok güzel.
Anne eve alalım mı?
Düşen çiçeklerimiz olabilir arada.
Evet, mavi var.
Evet.
Oldu.
Bir sürü çiçekler var değil mi?
Ahtapot mu buldun aşkım?
Ay teşekkür ederiz.
Ahtapota mı benziyor bunlar acaba?
Agago.
Ahtapot evet.
Böyle denizin içerisinde.
Tamam mı?
Tamam.
Nil, sen ne yapıyorsun bize? Yemek mi yapıyorsun yoksa?
Hı.
İstersen ben yapayım.
Anneciğim atmak yasak da hani.
Anne öyle.
Anlaşmıştık seninle bu konuda. Atmak yasak.
Böyle dolduramam.
Yemeyeceğiz. Taş yiyelim. Her şey bitti, taş yiyoruz artık. Yemek yemiyoruz, taş yiyoruz. Taş.
Biraz bundan da ekle istersen içine.
Taş.
Abi.
Şeker değil o.
Peki başka neler var?
Gitsin Ben bunu tut anne.
Ne şekiller var içinde baktınız mı? Şu neye benziyor acaba?
Ben de doldurayım.
Evet,
Bu neye benziyor?
Aa.
Şöyle bir hayvan var. Hani
Hı.
Hangi hayvana benziyor Nil?
hayvan.
şöyle bir hayvan var bizim.
Sen çok seviyorsun o hayvanı. Bak öğretmen ne yapıyor?
Evet.
Şöyle bir hayvan var böyle bahçelerde gidiyor. Biliyor musunuz?
Ben
Salyangoz mu acaba? Ha, salyangoza benziyor değil mi?
Nil salyangozu çok sever.
Bakalım.
Sarıyor.
Salyangoza benziyor.
Aa, bizim hayatımız sarıyor.
Galiba bizim e, ressamımız salyangozları da çizmeyi seviyor. Sanırım doğayı çok seviyor.
Salyangoz.
Aynı bizim Aa, bir güneş daha var. Ağaçlarımızı koyduk.
Nil.
Karıştırıyoruz.
Karış- Nil için her şey karıştırmaktan ibaret.
<laughs> Karıştırıyoruz. Hadi karıştıralım biraz. Gel karıştıralım güzel.
Tabak çıkıyor
Çıkıyor.
benimki de
zaten.
Oraya da gelmiş.
Bakalım. Yok, aynı yere çok su yapmış olabilir sadece.
Bir dakika. Bu nasıl bir kağıt böyle? Siz mi yaptınız bunu?
Evet, biz yaptık. Şey, bir tane daha kağıt verebilir misin öğretmenim?
Şey yağlı mumla falan mı çizdiniz?
Biraz daha boya al istersen.
Pastel boyayla.
Beyaz
Elinle değil.
Beyaz pastelle.
pastel böyle. Ha.
Hı hı.
Mumla mı çizdiniz diye düşünüyorum. Mumla da olur mu?
Mum, mum nasıl yapar?
Yani beyaz bir mumla da çizse.
Beyaz mumla da oluyor. Olur, olur, aynen.
Değil mi?
Neler çıktı bakalım oradan?
Yap bakalım. Şimdi benim evde aktivitelerim bitti de.
Aa, salyangoz çıktı. Yaşasın.
Yaşasın, bu tarafları da yap
Ay bak gel bak.
Sür bakalım neler
bakalım biraz.
Ekmekle duran.
çıkacak.
Aa, içinden
Aa, burada da var sanki bir şey böyle.
Ben artık üretemiyorum. Böyle geçiyor kendi kendine.
O kadar çok su koyuyor ki.
sürekli Trendyol'dan oradan buradan
Biraz boyayı fazla alalım Lilya.
Hı, şunu şöyle biraz şey
yok tüy, yok top, yok böyle
Değil mi?
yapalım.
Evde böyle küçük küçük büyük şeyler.
mandal, bıdık bıdık.
Al bakalım boya.
Yok gözler yapıştıralım.
Havuçlar, tüyler, yapıştırıcılar.
İyice boyaya sür. Sür sür sür.
Aa bak içinden ne çıktı
Birazcık şurada
Bak buradakine de yap.
gördün mü? Aa buradan bir şey çıktı. Gel otursun ne?
Ne çıkacak acaba?
Bunlar şeffaf.
Aynen, aynen.
pat yap.
Herhalde bayağıdır demiş burada.
Bir tane pat yapalım şöyle. Aa, deniz dalgası gibi değil mi? Neye benziyor bu?
Sonra ona başladım.
Yılana mı benziyor?
Biraz
Ne olabilir bu?
Bence çok güzel olmuş. Ben e, E M F'e
Kapat yapalım. O da
Öyle mi?
gidiyorum.
Nereye yapıştırsam?
Orası da güzel.
Neresi?
Evet.
Onu bilmiyorum.
Şu Çınar'ın karşısında.
Şuraya mı? Aa, sende bir tane benziyormuş, varmış.
He, onu bilmiyorum.
Ama e, Haluk Kaçar evimin aşağıda.
Ha, aşağıda hani.
Haluk Kaçar.
Tamam onlar da benim saçım.
Aa cidden mi?
Güm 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 bize güler ha ha ha.